Merhabalar sevgili takipçilerim. Yağmurlu bir günden herkeslere selamlar olsun canlarım. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin inşallah. Kimselere dert verip dermanlar aratmasın. Bugün günlerden pazartesi, okulun açılmasının ilk günü. Bugün okullar açıldı. Çocuklar okula gitti canlarım. Şu an saat 11. Görüyorsunuz. Çok güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Birkaç gündür hava çok güzeldi. Aynı yaz havası gibiydi. Ama geri kış girdi. Şöyle giden selleri size çekeyim hele. Bu arada kandiliniz mübarek olsun. Kurban olduğum Allah'ım inşallah ne derdiniz ne sıkıntınız varsa bu gecenin yüzü suyu hürmetini alsın götürsün, şifa olsun. Dualarımız bizim için. Volkan işe gitti arkadaşlar. Ben de sabahleyin kalktım, sobamı yaktım. Bugün niyetliyim. Allah kabul etsin inşallah. Sobamızın kovasını değiştirdim. Sobamızı da yaktım arkadaşlar. Oluklardan su akmaya başladı. Görüyorsunuz canlar. Vallahi daha yeni bir gök gürledi. İçeride bir korktum, bir korktum arkadaşlar nasıl? Sanki ev uçacak gibiydi. Bomba atılmış gibi bir gürledi ki nasıl? Ben de şöyle içeriye geçtim arkadaşlar. Hala gök gürlüyor. Tencereme su aldım. Bunda fasulye haşlayacağım. Ondan sonracığıma şurada nohutum var. Hani dünden diyordum ya, aşure çorbası pişireceğim diye. Bugün tatlı aşure çorbası pişireceğim. Bunda da buğdayım var arkadaşlar. Görüyorsunuz bu da pişmeye yakın. Daha ama pişmemiş. Gideyim ben bir fasulye getireyim. Şunun içine atayım. Sobamız da gürül gürül yanıyor. Kömürü doldurdum ağzına kadar yansın. Şöyle fasulyemi getirdim ben canlar. Ekleyeyim. Kendi kendine haşlansın burada. Ben de biraz katlanacak çamaşırlarımız var. Çamaşırlarımızı katlayayım. Bunlar burada haşlansın. Nohutum da çabuk haşlansın diye sobanın üstüne koydum arkadaşlar. Hemen yarım saatin içinde, bir saatin içinde kabarıveriyor. Bu da burada haşlansın canlar. İlerleyen saatlerde inşallah görüşürüz. Kediye bakın hele arkadaşlar. Ayhan zaten yanına nasıl yatmış. Uyandın mı kız? <laughs> Uyandın mı sen? Bir de genleşiyor da.
Sıcağı görünce Ayhan'a zaten ikisi mayıştılar. Evet, sevgili takipçilerim, ben evimin işini gördüm canlar. Bu arada saat 3'e doğru geldi. Kanepelerimin örtüsünü değiştirdim. Diğer krem renklileri götürdüm, makinenin önüne attım canlarım. Bunları taktım. Şöyle. Ondan sonracığıma evin işlerini görene kadar da nohutumundan fasulyemi aynı düdüklümün içine koydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkisi de pişti. Bunu hemen alayım, mutfağıma götüreyim. Ayhan Azat, kapımızı kapat paşam. Evlerimi de gördüm. Bir vile de attım canlarım güzelce. Çamaşır makinemi çalıştırdım. Bulaşık makinemi bak çalıştırmayı unuttum. Görüyor musunuz? Bunları da elimde yıkadım arkadaşlar. Tepsi. Şu büyük şeyde kavanozda turşum vardı arkadaşlar. Ta hani bir ilk başta kurduğum turşu vardı ya, salatalık turşusu. <clears throat> Tabanında kalmış. O da erimiş böyle. Bunları boşalttım. İkisini elimde yıkadım. Bulaşık makinemi çalıştıracağım canlar. Çalıştırayım çalıştırayım diyordum. Unutmuşum. Şöyle güzelce tezgahımı çamaşır suyuna sildim. Yine şu mavi güç var ya, ikisini karıştırmışsın, unutmuşsun. Onları şöyle püskürttüm. Üzerinden de çamaşır suyu sıktım şu şeye, masanın üzerine. Allah'ım bir koktu, bir koktu nasıl? Şöyle buğdayım da pişti canlarım. Onu büyük tencereme aldım. Bunlar burada dura dursun. Ben bir alışveriş yapmaya gideceğim arkadaşlar. Alışverişimi yapayım, geleyim. Ondan sonra videomuza devam ederiz inşallah. Sabahki havadan eser kalmadı arkadaşlar. İnanın sabahtan belli kah yağmur yağdı, kah kar atıştırdı, kah güneş açtı, kah kar bulutlar sardı etrafı <laughs> görüyorsunuz. Vallahi akşama kadar kırk şekile döndü bugün hava. Yağmur da durdu canlar, bu sefer de rüzgar esiyor. Bir rüzgar esiyor nasıl? Motorumla çabukça gidivereyim gelivereyim arkadaşlar. Zaten markette bizim evin aşağısında. Vallahi bir de köpek geliyor karşımdan. Şuradan sessizce geçin bakayım. İnşallah saldırıp ne etmez. Ay. <laughs> Kışın acayip derecede köpekler oluyor burada. Ama burada cenaze mi varmış? Taziye çadır kurmuşlar. Bakın hele. Bugün sela veriliyordu.
Hani bura kapalı mı yoksa? Kenardan geçebilirim. Evet arkadaşlar, ben alışverişe geldim canlar. Şöyle bir bakalım neler var. Bu arada saat 3.30 oldu. Yavaştan yavaştan acıktığımı hissediyorum. <coughs> Şu tavanın fiyatı ne kadar ki? Cam kavanoz, yapay çiçek, tam battal. Tam aynısıymış. Çocuk. Zeynep.
Bakan ne alıyorsun lan? İyi al, ben hepsini aldım ya.
260 mı? Hmm.
Biz oğlum bunlar pazarda yetmiş.
Evet arkadaşlar, ben geldim canlar eve. Gelirken de yağmura yakalandım arkadaşlar. Bir görseniz bir taraftan rüzgar esiyor mu? Bir taraftan yağmur yağıyor mu? Şöyle tencereme alayım, içine suyumu döküyorum canlar. Bu kendiliğince biraz kaynasın. Biz de ne aldık ne sattık onları paylaşayım. Bir çömçe getireyim içeride. Şöyle bir karıştırayım canlar. Buna biraz daha su ilave edeyim. Bugün evdeki kapları, kaşıkları hep şeyle dolduracağım. Aşureyle dolduracağım arkadaşlar. Canım zaten isteyip duruyordu. Bugün böyle kuru bakliyatlar pişiren mesela nohut, fasulye, bulgur gibi şeyler pişirilen evde bir sene boyunca bereket olurmuş arkadaşlar. O yüzden ben de aşure çorbası pişireyim dedim. Zaten canım da isteyip duruyordu. Alışveriş de öyle arkadaşlar. Bir de alışveriş yaptım canlarım. Neler aldım sizlere şöyle paylaşayım. Vallahi üşüdüm gelirken, dondum. Bir taraftan rüzgar esiyor mu? Bir taraftan yağmur yağıyor mu? Aşağıda da cenaze varmış. Allah rahmet eylesin. Nasıl güzel gündü öldü vallahi. Şöyle iki tane şey aldım arkadaşlar. Kadayıf aldım. İki adet kadayıf aldım canlarım. Şöyle bir sosis aldım. Ondan sonracığıma şöyle bir piliç aldım. Ayhan Azat bunu seviyor arkadaşlar. Pişirdim mi? Kızarttım mı? Şöyle bir de göğüs aldım. Akşama belki çöp şiş yaparım bilmiyorum. Dolapta da vardı arkadaşlar. O da buz kesmiş. Onu çıkarmadım. Şöyle kaç tane? 7-8 tane şey aldım. Makarna aldım canlar. Şöyle iki tane spagetti aldım. Geçenlerde saat kaçtı? 11 miydi neydi? Ayhan Azat kalkmış uykudan ille bana spagetti pişir, spagetti pişir. Vallahi. Şöyle bir kuru üzüm aldım arkadaşlar. Bunu biraz sonra şeye katacağım. Çorbaya. Aşure çorbasına. Şöyle iki tane şehriye aldım.
Şöyle yine makarna var. Evimizde makarna bitmiş. Ama iki tane üzüm almışsın ben. Bir tane aldım zannediyordum, iki üzüm almışsın. Ayhan'a da şöyle iki tane içecek aldım. Şöyle bir badem içi aldım. Şöyle bir yer fıstığı aldım. İki tane. Şöyle yine makarna. Ben bir şey alacaktım. Ne alacaktım da unuttum. Ha, şey alacaktım ya. Fındık alacaktım. Görüyordum. Unutmuşsun vallahi. Tüh. Melisa'yı salayım da alsın gelsin. Ben biraz kalabalık da alışveriş merkezi. Şu iki tane aldığımı bile fark etmedim vallahi. Fındık aldım zannediyordum ama almamışsın. Melisa'yı göndereyim arkadaşlar. Yağmur durdu herhalde. Bir fındık alsın gelsin. Çünkü aşureye fındık çok güzel oluyor. Ben şöyle bunları bir yerleştireyim canlar. Ondan sonra da çorbamızı pişirelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buğdayım da güzelce pişmiş. Bu bir kaynadı mı ondan sonra malzemelerini katarım inşallah. Evet arkadaşlar, ben şöyle fasulyemle nohutumu güzelce yıkadım canlarım. Buğdayım da şöyle kaynıyor. Melisa'nın canı kek istemiş arkadaşlar. Kendisine kek yapıyor. Oruçluyken insanın canı her şeyi istiyor. Yavaş Melisa. Burada da kayısı var. Ondan sonra badem var. Fıstık var.
Anne, mikserinden yapıyor mu?
Fındık mıydı, fıstık mıydı? Üzgüm de burada.
Çalışıyor mu?
Mikser mi?
Hı.
Çalışıyor.
Ondan yap.
Arkadaşlar kapımızı örttü mü paşam? Kapımızı ört de kedi girmesin. Bunun şekerine neye nasıl bakacağız ya? Arkadaşlar aşure çorbamın içinde neler var canlar? Sizlere şöyle bir sayayım. Melisa kek yapıyordu. Onu fındık almaya gönderdim ben. Neydi? Buğday var. Fasulye, ondan sonra nohut, çekirdeksiz üzüm, kayısı, ondan sonra fıstık, Melisa'ya fındık almaya gönderdim. Ondan sonra badem, bademlerin de içini soymadım. Vallahi çünkü acayip yoruldum arkadaşlar sabahtan belli. Şu an saat 4.30 herhalde. Saate de bakmadım.
1-1,5 saat çamaşır katladım. Odaya geçtim, şu tarafa çamaşırları düzenledim. Gardırobunu falan. Oraları sildim güzelce. Melisa'nın kitapları bu taraftaydı. Giriş o tarafa aldım canlar. Bugün Aksaray'a gideceğim. Gidemedim. Bakalım ve yarın da giderim. Bir güne mi giderim? Duruma göre değerlendiririz artık canlar. Şöyle birazcık şeker ilave edeyim. Akşam da geç yattım. Kendimi şu 2-3 gündür acayip yorgun hissediyorum. Niyeyse valla. Ayaklarımın altı ağrıyor. Niyeyse şu topuk tarafım var ya, oram ağrıyor. Şöyle üzümümü ekleyeyim canlar. O bir paket üzümü hep döktüm. Diğerini de koydum, Ayhan Azat yesin. Burada da fındık, badem, kayısı falan var canlar. Sizleri şöyle yakına getireyim bir çekin. Şöyle göstereyim. Gelin kızlar. Aşure çorbası içelim. Bunun suyu az gelirse üzerinden ilave ederim. Biraz daha şeker ilave edeyim ben buna. Şekerli olsun. Önceden var ya şekerli hiç içmezdim arkadaşlar. Tiksinirdim adeta. Konu komşu getirirdi. Aşağı mahalledeyken ben başkasına verirdim. Onlar bana getirirdi, ben de başkasına verirdim telef olmasın diye. Hiç içim almazdı ama sonradan da bir tadına baktım. Aşure çorbasını pişirmeyi bilmezdim ben. Yurt dışında bacım geldi, ondan pişirdik. Tadına bir baktım. Tatlı çorbanın şimdi de vazgeçemedim. Favorim oldu öyle diyeyim. Şöyle birazcık daha su ilave edeyim. Fazla da sulu olsun istemiyorum arkadaşlar. Ayhan'a getireyim de biraz sonra tadına bir baksın. Melisa oruç, ben orucum. Şöyle bir karıştırayım. Bugün sizler ne yaptınız arkadaşlar? Gününüz nasıl geçti? Zamanınız nasıl geçti? Vallahi bugün benim günüm standart temizlik yapmayla geçti. Akşama kadar temizlik yaptım. Sabahleyin kalktım. Bayağı katlanacak çamaşırlarımız vardı. Bakın işte çamaşır makinesini çalıştırdım. Şimdi o serilecek. Ondan sonra cama kuruduktan sonra tekrar geri katlanacak. Her gün aynı. Değişen hiçbir şey yok. İnanın. Biz hanımların işi durmadan temizlik. Melisa'nın kekini yapa durayım ben bari. Çocuğun canı şey istemiş. Anne diyor canım kek istiyor diyor. Kekini yapayım akşama yesin.
İnsan oruç oldu mu canı her şeyi istiyor. Vallahi akşama da ne pişireceğim hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Şu an kafamda 40 düşünce var. Acaba diyorum akşamki pişirdiğim patatesin içine pilav mı katsam, ondan sonracığıma fırına yemek mi sürsem, o köfte mi pişirsem, hangisini pişirsem bilmiyorum vallahi. Ama hazır patates var dolapta. Onun içine belki şöyle yarım bardak çorbalık diyorum, pilav katarım. Patatesli pilav pişiririm. Turşuyla ne yerik. Bir tarafımda köfte yap diyor. Gece saat 2 miydi neydi? 2.30'da uyudum gece. Onda niyetleneyim de dedim, öyle yatayım dedim. Bayağı da uyumadım. Benim YouTube'da bir şeyim var arkadaşlar. Şöyle hikaye gibi anlatıyorlar. Vallahi hatta ekranda aldıydım sizlere şey diyeyim diye, söyleyeyim diye de. Şu an videodayım, galeriye giremem canlar. Geçmiş hikayeler miydi, neydi öyle bir şey. Ben onu dinlerim. YouTube'dan açarım, hiç televizyona neye bakmam.
Televizyonda da YouTube var.
Hadi atletini bir içine koy. İçeriye geç, soğuk. Onu işittim, dinledim. Ondan sonra kızlarla sohbet ettik. Çay, çorba diyen hesabı saat 1 oldu, 12 1 oldu. Biraz daha durayım da dedim, niyetlenim öyle yatayım dedim. Mutfağa geldim, lambaları söndürmeye. Aslında hiçbir şey de yemedim vallahi. Yuka ekmek suladım ya akşam. Rokayla yuka ekmek gözümün önünde şöyle geldi. Gece 2'de yuka ekmeğine yuka şey düründüm. Roka düründüm. <laughs> Bir parça. Ondan duruyorum. Bu arada şöyle domates diyorum ya. Yumurtamı kırdım, içine sıvı yağımı döktüm. Kapı çalıyor, bir bakayım. Melisa gelmiş canlar. Fındığımızı almış gelmiş. Ben de şöyle. Melisa tuzlu fındık mı aldın geldin yoksa tuzluysa yıkayın. Tadını değiştirir. Vallahi koca bir tencere şey oldu. Aşure. Bakın hele.
Dağıtacak mı?
Neyi?
Dağıtacak mı?
Neyi?
Onu dağıtacak mı diyorum.
Yok kızım, dağıtmayacağım. Da yine ebene neye gönderirik.
Nasıl güzel oldu vallahi. Şekerini de ilave ettim arkadaşlar ama tadı tuzu nasıl bilmiyorum. Sizler de görüyorsunuz. Canınız istiyor. Hakkınızı helal edin.
Buna ne katayım?
Ne?
Un mu?
He, yoğurt. Melisa'nın kekini bir çekeyim size. İçine üzüm doldurdu. Bakın hele.
Ne gülüyorsun?
<laughs> Hamurun içine katacaktım üzümü.
Kötü mü?
Bunun içine katmayacağım ki tuz diyorum. Unu döktükten sonra.
Ne fark ediyor? Yine birleşecek.
Yine birleşecek de. Bu burada pişe dursun canlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şöyle keki sürdük biz fırına canlar. Kekimiz orada pişe dursun. Mutfağı da şöyle toparladım biraz. Bu da fazla geldi arkadaşlar. Buğday, bunları da dışarıdaki kuşlara atacağım. Onlar yesin.
Anne.
Ey annem.
Şey yok mu?
Şöyle çorbamın da altını söndürdüm. Çorbam da çok güzel pişti. Ayhan'a baktırdım tadına. Ayhan zorla yedi arkadaşlar. Bir görseniz <laughs> vallahi yalvara yalvara. Ayhan Azat böyle şeyler yemez ya. Anne diyor yedim diyor. Tadı diyor değişik diyor. Tatlı mı diyorum. Heye diyor tatlı da diyor. Bir değişiği mi geldi diyor. Şöyle canlar çorbamız da güzelce pişti. Suyunu iyice çekerse arkadaşlar üzerinden şöyle 1-2 bardak su ilave ederim. Bir takipçim destek videosu göndermiş arkadaşlar, 1-2 dakikalık. Videomu burada sonlandırayım. Takipçimin videosunu izleyelim hep beraber.
Topla paşa. Al.
Değil.
Şunun içine doldur onları. Kanepelerin altına gitmesin bak. Al. Hepsini doldur, ağzını kapat. Evimizin içi de vallahi sıcacık arkadaşlar. Bu izlediğiniz pişi Afyon yöresine ait bir pişiymiş arkadaşlar. Ankara'dan Gülsüm bacım WhatsApp'tan atmış, paylaşır mısın abla diye. Benim de ismimi söylersem memnun olurum dedi. Vallahi soy ismini bilmiyorum. Afyon'un yöresine ait bir pişiymiş. Afiyetle yesinler inşallah. Bizi kimlerden izliyorsa yapma öyle, boğazına gider.
Hı.
Allah Allah, ağzına alıyor şeyleri, kapakları. Herkeslere selamlar olsun canlar. Yeni de yeni takipçilerim var. Onlar da hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Şu an saat 5'e tam 15 dakika var. Ben de videomu sonlandırayım. Akşam yemeğine koyulacağım. Hemen bugün bu akşamki pişirdiğim patatesin içine bulgur atacağım. Yanına turşu çıkarırım. Salata yaparım. Aşure çorbamız var. Şundan şundan koyarım işte canlarım. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Yarınki vlogumuzda inşallah görüşürüz. Tekrardan Berat Kandiliniz mübarek olsun. Dualarda buluşmak üzere. Birbirimize bol bol dua edelim. Kendinize çok çok iyi bakın canlarım. Allah'a emanet olun. Ben de biraz Kur'an okuyacağım. Ondan sonra Kur'an'ımı okuduktan sonra da mutfağa geçerim canlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.